Bana bak, aç gözünü. Buradayım, gel. Çabuk, çok fazla vaktimiz yok, gitmemiz lazım. Hadi. Tutun bana. Tutun bana. Hadi. Mümtaz! Gel, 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 gel.
Gel Ayşe. Gel, gel kızım gel. Hadi. Hadi, hadi, hadi çabuk, çabuk.
Aa, sen ne yapıyorsun burada?
Geçiyordum buralardan, bir bakayım dedim nasıl bir okulmuş, nasıl bir yermiş.
Biz de Fatma ile derse gidiyorduk.
Sen misin o meşhur Fatma?
What? Fatma bana İngilizce çalıştırıyor. Biz sık sık pratik yapıyoruz.
Dersinizi günü gününe okulda çalışın. Öyle gece gece mesaj çekme.
Bizim şimdi derse gitmemiz lazım. Yani hoca kızar değil mi? Have to. Akşama görüşürüz.
What's going on? I couldn't understand.
Ah canım benim, ah canım benim. Vallahi billahi hayat kurtardım. Bol bol thank you sana.
Ameliyatta fazla kan kaybından dolayı beyinde iskemi oluştu. Buna bağlı olarak bir kısmi felç ortaya çıkmış görünüyor. Sol bacağına etki etmiş.
Ama kalıcı olmayabilir yani zamanla geçebilir değil mi?
Evet ama aynı şekilde kalıcı olması da mümkün. Neticeyi zaman gösterecek.
Çınar'ın sakat kalma riski var öyle mi?
Umarım öyle bir şey olmaz ya.
O halde de adam bırakılmaz.
Yani.
Biz asla mutlu olamayacağız. Olamıyoruz.
Dayan biraz. Ben senden daha çok istiyorum mutlu olmayı, senle olmayı. Ama Çınar bu durumdayken olamıyor işte şu anda.
Alo, bir ihbarda bulunacaktım. Saygıner Madenciliğin bu akşam yola çıkacak tırlarında yasa dışı bir madde var.
İhale Sadrettin'e kalacak yani.
Aynen öyle. Sadrettin Umman'ın karanlık geçmişi ortada. Herkes biliyor bunu zaten. Biz Ummanlarla dünür olduk biliyorsunuz. Tam o sıralarda da benim ortağım Cevdet Sarıtaş öldürülmüştü. İşte o aralarda Sadrettin bana ortaklık teklif edince ben de bir şans vereyim dedim. Ama şimdi düşününce, düşününce bu şehir eşkıyaları Cevdet'i ortadan kaldırıp bu ortaklığa konmuş olabilirler.
Sadrettin Umman bu malları sizden habersiz yükletti diyorsunuz yani tırlara.
Kesinlikle. Tek suçum Sadrettin Umman'a güvenmek oldu.
Ne diyorsun lan sen?
Hepimizi kandırdı, itibarımızı iki paralık etti.
Lan ne diyorsun sen, manyak mısın?
Neden ortak olmak istediğin çıktı ortaya Sadrettin Efendi.
Lan bizi bu işlere sen sokmadın mı şerefsiz? Sado! Sado!
Hayatım gözümün önünden film şeridi gibi geçiyor. Bu acılar bir türlü geçmiyor be albayım.
Ne filmi be evladım?
Bir adam var, bir de bir kız. Birbirlerini çok seviyorlar. Sonra bir tanesi ölüyor. Diğeri dayanamıyor. Akıl hastanesine kapatıyorlar.
Ah, peki hangisi be evladım?
Onu da merak et albayım.
Halil nereye gidiyorsun?
Suyumuz kaçıyor.
Ben şu an Poyraz Karayel'in mezarının başındayım.
He.
Ben buradayım ama inanmayacaksınız. Poyraz Karayel mezarında değil.
Nasıl yani?
Poyraz'ın mezarı boş. Bence Poyraz Karayel yaşıyor.
Nereden buldun bunu?
Çınar'ın oğlum olmadığını öğreniyorum. Nasıl yaparsın bunu?
Senden hep nefret ettim zaten.
Çınar'ın babası kim?
Sen değilsin. O kadar zavallısın ki Sadık. Ölümüne kimse şaşırmayacak. Zengin bir ailem vardı. Sonra nedense birden parasız kaldılar. Babanın parası vardı. Beni ona sattılar. Yani kurbandım.
Babamı sen mi öldürdün?
Öğrenmemesi gereken bir şeyi öğrendi çünkü.
Korkma anne, ben seni satmam. Ben seni asla satmam anne.
Yavuz her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdı.
Her şeyi benim üstüme mi yıkacaksın? Neden ben senin oğlunum anne, oğlunum?
Maalesef. Sen de baban gibisin. Hasta, güçsüz, aciz.
Anne.